Arkadaşlar merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnabahar tarifi paylaşacağım. Bir adet orta boy karnabaharımız var. Öncelikle karnabaharımızı parçalara ayıralım. Dilediğiniz büyüklükte parçalara ayırabilirsiniz. Ama biz kızartma yapacağımız için çok fazla küçültmemize gerek yok. Parçalara ayırdığımız karnabaharlarımızı tenceremize alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve yarım çay bardağı süt ilavesi yapalım. Süt karnabaharın kokusunu fazlasıyla alacaktır. Ve üzerine sıcak suyumuzu ilave edip kaynamaya bırakalım. Karnabaharlarımız pişti. Tabağımıza alabiliriz. Sosu için iki adet yumurta, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, yarım çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuz ilavesi yapıp iyice çırpalım. Yağımızı tavamıza alalım. Altını açalım ve karnabaharlarımızı sosumuza bulayana kadar yağımız kızsın. Karnabaharlarımızı sosumuza bulayalım ve kızmış olan yağımıza ilave edelim. İki tarafı da eşit şekilde pişene kadar kızartalım. Karnabaharlarımız pişti. Servis tabağımıza alabiliriz. Arkadaşlar isterseniz sarımsaklı yoğurt eşliğinde, isterseniz üzerine limon sıkıp servis edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.